Merhaba arkadaşlar, kanalımıza Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz Şura?
hoş geldiniz. Alan boncuk koleksiyonu düzenliyoruz.
Ve başlayalım. Bu kutunun içerisinde gördüğünüz boncukları ben dizmiştim videoya başlamadan önce. Şimdi poşetteki boncuklarımı kavanoza yerleştiriyorum. Ve pullarımı da küçük bir kutuma yerleştiriyorum. Evet, zaten bitmiş halini gördünüz. Şimdi yerleştirdiğim kutuları tekrar kutumun içerisine yerleştiriyorum. Ve burada da bir poşette boncuklar var gördüğünüz gibi. Onları da yine bir küçük bir kavanoza yerleştirdikten sonra yine kutumun içine onu da koyuyorum. Ve düzenleme işim bitmiş oluyor gördüğünüz üzere. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı da unutmayın.